Geçmeyeyim. Baskı var. zyzz hakkında ne düşünüyor hocam? Rahmetli oldu biliyorsunuz.
Yes. Ben onun hakkında isterim uzun uzun video istedim yapayım zyzz hakkında.
Bilgili
Bu yüzden burada anlatayım. Ya şimdi zyzz'i ben ünlü olmadan, ben bir 10 yıl önce evvel, 10-11 yıl önce evvel bodybuilding.com'da forumlardaydık. Ben de oradaydım. Professional Muscle diye bir forum vardır. Biz artık öyle şeyler yoktu o zaman bro. Instagram'lar yoktu o zaman, Facebook'ta yoktu o zaman, hiçbir şey böyle gibi şey yoktu. MySpace vardı ve bodybuilding forumlar vardı.
Hı hı.
Yani zyzz hiç ünlü değildi. Ben de o zaman girmedim şey. Neredeyse aynı zamanlarda fitness şeye girdiydik. Fitness influencer değilim. Influencer. Yani ben ilk Türk influencerları biri bendim Türk fitness'te.
Kenzo, sen, Savaş Cebeci.
O da diyebilirim. Ha?
Türk Fitness'ta sen, Kenzo, Savaş Cebeci. Doğru mu sayıyorum?
Evet. Ya. Ama ben Savaş Cebeci'den de sanırım daha önceydim. Evet ama dediğin gibi yani doğruydu. Ben Kenzo, Savaş, bu üçümüz vardı ki bunu başlattık ve o zamanlarda da zyzz vardı. Zyzz inanılmaz patladı. Şimdi ben söyleyeyim bunu. Zyzz biliyordum ki şeylerini paylaşırdı. Bodybuilding.com'ların resimlerini paylaşırdı. Yani hiç kimse tanımazdı kendini.
Hı hı.
Çok sıska bir, zayıf bir çocuktu. Tam bir ektomorftu. Özgüven problemi vardı. Aşırı derecede özgüven problemi vardı. Tabii ki vücut geliştirmeye başlayınca, fenomen başlayınca içindeki canavar çıktı. O içindeki bambaşka bir insan oldu. Başladı. Yani ansızdan introvert, yani kapalı bir insan ansızdan extrovert oldu. Yani öyle çok açıldı yani ortalığa ve steroid, tabii ki steroid de aldı.
Evet, saklamıyor zaten.
Steroid aldı ama efendim.
Steroid aldığını saklamıyor. Bir de hocam şey diyorlar. Bu chatte okudum bilmiyorum ben. Kürt mü hocam? Böyle bir şey doğru mu? Nereli?
Evet. Bak şeydir, evet Kürttür. İranlı Kürttür. İranlı Kürttür. Bak İran, bak şimdi şunu diyeyim.
Hı hı.
İranlı Kürttür. Almanya'da doğdu. Almanya'da doğdu. Ondan sonra küçük yaşta Avustralya'ya taşındı. Biraz karışık değil mi?
Tabii hayatı zor.
İranlı Kürt. Almanya'da doğdu, Avustralya'da yaşadı. Dolayısıyla Avustralyalılar gibi konuşuyor. Yani ve yani dediğim gibi yani öyle şimdi çok parçalı bir vücudu vardı. Çok kütle koyamadı üstüne. Neden? Çünkü şey de kullanıyordu çok. Recreational drugs yani ecstasy, cocaine, o tarz.
He, evet evet.
O tarz şeyleri ve bunlar biliyorsunuz bunlar iştah bastırır.
Yani birçok vücutçular, yani biliyorum, ben kişisel olarak vücutçular biliyorum ki <laughs> kokain ve ecstasy diyet döneminde kullanıyorlar yani parçalasınlar.
Kullanıyor. Ben de biliyorum.
Adam gidiyor bro. Adam gidiyor kardiyo yapacağında spor salonuna. Adam gidiyor o şeylere, rave derler, o house music yerler var ya, şimdi sabaha kadar dans yapıyorlar, oynuyorlar.
Hı hı. Klaplara.
Ha?
Gece kulübü.
Yeah. Ve Kıbrıs'ta gece kulübü başka bir şeydi. Gece kulübü Kıbrıs'ta kerhane derler. <laughs> Ama evet yani anladın ne demek istediğim. Yani öyle ne bileyim ben disco mu, party mi, rave, techno. Yani bu techno dans şeylerine giderdi. Sabaha kadar arkadaşlar vardı. Giderler sabah atarlardı ecstasy'yi. Sabaha kadar oynarlardı. Ben adam bilirim giderdi kapalı, karnı kapalı. Yani adeleler görülmezdi.
Hı hı.
Sabahtan o kadar su attı, o kadar şey attı. Sabahtan çıkınca karın kaslar çıtır çıtır yapardı ya. Çıtır çıtır karın kaslarına çıkarlardı partiden sonra.
O kadar etkisi var mı ya?
E,
Gerçekten.
he?
O kadar etkiliyor yani.
Ya o kadar etkiliyor. Çünkü ya, tabii ki yani onlar onu unutma. Onlar da şimdi steroidden dolayı çok yağlı değiller zaten. Çok su vardır.
Evet.
Onlara onu kapatan, onu o karınları kapatan zaten sudur. Çok yağlı değiller.
Hı hı.
Steroidden dolayı su kapatıyor kendini. E şimdi onlar ekstasi alınca ve hiç durmayınca düşün sen gece 12 gidiyorsun, sabah 7-8 çıkıyorsun ama hiç durmadan oynuyorsun. Dum tus dum tus zombi gibi hareket yapıyorsun. Sabaha kadar. Yani tabii ki bu kalbi çok zorlar. Kalbi çok zorlar. Tabii ki başka steroid de alınca daha da çok kalbi zorlar. Çünkü steroid ilaçlarıyla bu tarz ilaçlar pek iyi gitmiyor.
Tabii.
Yani birleşince çok iyi olmuyor.
Tetikliyor.
Şimdi aynı zamanda bak genetik olarak da otopside bulundu ki ailece kalp problemleri vardır bunda. Hem kalp problemi vardır. Şimdi bak hem kalp problemi vardır bir. Hem ecstasy kokain alıyor iki. Hem steroid alıyor üç. Hem çok su kaybediyor dans yaparak dört. Hem bu gitti saunada kalp krizi geçirdi. Ve sen hep bunları yaptıktan sonra, aldıktan sonra saunaya gidiyorsun ve yani duydum da bilmiyorum doğru mu yanlış mı, yanlışsam affediniz ama duydum ki DNP de aldı.
Oo.
DNP alıp saunaya girip intihar demektir.
Aynen ben de onu diyecektim. Bilinçli bir şey aslında. İntihar gibi bir şey bu.
İntihar gibi bir şey yani şeydir Kamikaze. Yani adam o anı yaşardı.
Kamikaze.
O anı yaşardı. O anı yaşayan bir insanıdır ve derdi ben umurumda değil. Yarın o benim umurumda değil. Benim umurumda nedir? Bugün hayatımı yaşayacağım. Maksimum istediğim şartlarla yaşayacağım. Benim şartlarımdan bu hayatımı yaşayacağım. Ne olursa da olsun.
Hocam DNP DNP nedir diyorlar.
Yani
Benim çok az bilgim var. Siz daha detaylı açıklar mısınız? Bu insanlar şimdi özenecek, çok tehlikeli bir şey olduğunu anlatır mısınız hocam?
evet şimdi DNP şimdi DNP bir kimyasal bir maddedir. Ki eskiden dinamit de yaparlardı bundan. Dinamit. Ve şeylere de koyarlardı. Boya olarak yaparlardı. Tahtaları şeyleri boyalardı. İki ve tarım ilacı da olarak kullanırlardı. Yani bildiğin kimyasaldır. Eski zamanlarda ustalar inşaatlarda şeylerde DNP'yi kullanırlardı Amerika'da ve havasından şeyinden şu.